Deha dizisi otuz bölümün ardından on sekiz Mayıs Pazar akşamı final yaparak ekranlara veda etti. Aras Bulut İynemli'nin başrolünde olduğu dizinin erken final yapmasının sebebi ve detayları da belli oldu. Sizlere aktarmadan önce eğer siz de Aras Bulut İynemli'yi bu sezon yine başka bir dizi projesinde görmek istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz, bu sayede sayımızı göstermiş oluruz. Dizi neden ikinci sezona devam etmedi, ne eksikti? Gelin önce hikayeye bakalım, ardından da bu erken finalin perde arkasındaki detayları, yaşanan gelişmeleri anlatalım. Deha dizisi zekasıyla öne çıkan ama hayatın adaletsizlikleriyle savaşan bir gencin hikayesini anlatıyordu. Başrol karakterimiz Devran, sıradan bir mahallede büyümüş ama I Q seviyesi oldukça yüksek bir gençti. Ailesine bakmak zorunda kalan Devran, zekasını hem iyi hem de tehlikeli alanlarda kullanmaya başladı. Dizi, izleyiciye klasik başarı hikayesinden farklı bir bakış açısı sunuyordu. Devran'ın zekası sayesinde çözülemeyen olaylar aydınlanıyor ama bu durum onun başını da derde sokuyordu. Bir yandan ailesi için mücadele ederken, diğer yandan içinde bulunduğu sisteme karşı savaşıyordu. Babası İskender ile her bölüm birbirleriyle atışmaları ve bunun yanı sıra diğer düşman karakterlerle savaşmaları bizlere fazlasıyla gösterildi. Peki dizi neden erken final oldu? Bahsedelim. Dizinin temelinde güçlü bir fikir olmasına rağmen bazı noktalar izleyiciyi ekran başında tutmayı başaramadı. Öncelikle senaryonun ilerleyişi zaman zaman yapay ve yavaş bulundu. Birçok izleyici karakter gelişimini yetersiz buldu. Özellikle her bölümde hep aynı olayların yaşanması izleyiciyi oldukça sıkmıştı. İskender ve Devran'ın birbirleriyle olan mücadelesi çok uzatıldı ve aksiyon seviyesi Aras Bulut İynemli'ye göre yetersiz kaldı. Çünkü Aras Bulut İynemli denilince akıllara sadece aksiyon, çatapat, duygusal sahneler geliyor. Fakat rolü gereği bunları ekrana çok fazla yansıtamadı. Aksiyon seviyesini biraz yükselten senarist hikayenin konudan saptığını görünce tekrar sonlara doğru azalttı ve biz o alışkın olduğumuz Aras Bulut'un ters köşe sahnelerine tanık olamadık. Gelelim bir de en önemli iki konuya. Birincisi, Boran karakterini canlandıran Çağan Efe Ak diziden ilk bölüm ayrılmıştı. Küçüklüğünden bu yana setlerde olan Çağan Efe Ak büyüdüğünde ilk defa ekranlara çıkmıştı. Ve oyunculuğu oldukça beğenilmişti, ses getirmişti. Veda ettiğinde ise büyük bir kitle diziyi izlemeyi bıraktı. İkinci konu ise Ahsen Eroğlu, yani Esme karakteri. Esme'nin ayrılması Devran ve Esme fanlarını inanılmaz kızdırmıştı. Ve sosyal medyada diziyi izlemeyi bırakıyoruz şeklinde hayranlarından tepki alınmıştı. Devran ve Esme'yi yakıştıran da büyük bir kesim Esme'nin ayrılığında ne yazık ki diziyi izlemeyi bırakmıştı. Her şey bir araya geldiğinde dizinin reytingleri gün gün azalmaya devam etti ve maliyet gelir açısından dengesizlik başladığından yapım istediği yere ulaşamadı, diziyi erken final yaptı. Peki siz Deha dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Final kararını doğru buldunuz mu? Yoksa dizinin devam etmesini ister miydiniz? Yorumlarda mutlaka görüşlerinizi bekliyorum.
Dizinin finaline dair bilgiler bu kadardı. Şimdi gelin biraz da bu projenin başrollerine yakından bakalım. Evet, Deha'nın merkezindeki isim Aras Bulut İynemli. Hakkında söyleyecek çok şey var. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksanda İstanbul'da doğdu. Aslında oyunculuk değil, mühendislik okudu. İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak Mühendisliği bölümü mezunu. Ama ekranlardaki başarısıyla adeta kariyerini sıfırdan yazdı diyebiliriz. Aras'ı ilk kez iki bin on yılında Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde Mete karakteriyle tanıdık. Sessiz, içine kapanık ama duygularını çok yoğun yaşayan bir gençti. Oradaki performansıyla milyonların kalbine girdi. Sonrasında Muhteşem Yüzyıl, ardından efsaneleşen İçeride dizisiyle kariyerinin en parlak dönemine girdi. Ama tabii onu bir fenomene dönüştüren yapım Çukur oldu. Yamaç Koçovalı karakteriyle adeta Türk dizi tarihine damgasını vurdu. Deha dizisinde de yine farklı bir karakterle karşımıza çıktı. Daha genç, daha zeki, daha asi bir figürü canlandırdı. Ama bu karakterin Aras'ın oyunculuğundaki potansiyeli tam yansıtamadığını düşünenler de oldu. Belki de bu yüzden dizi tam isteneni veremedi. Ve tabii bir diğer sevilen oyuncu Taner Ölmez. İlk başlarda yan roldeydi ama zamanla izleyicinin gönlünde öyle bir yer etti ki neredeyse dizinin ruhu haline geldi. Onu daha önce Medcezir dizisindeki Mert rolüyle tanımıştık. Ama asıl patlamayı şüphesiz Mucize Doktor'la yaptı. Oradaki Ali Vefa karakteriyle sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Taner'in oyunculuğu biraz farklı. Daha içsel, daha sade ama çok vurucu. Abartıya kaçmadan duyguyu veren nadir oyunculardan biri. Deha'da da yine benzer bir karakterle izleyicinin kalbine dokunmayı başardı. Her iki oyuncu da aslında diziyi bir adım öteye taşıyabilecek yetenekteydi. Ancak bazen senaryo, kurgu ya da yapım tarafında eksikler olunca oyunculuğun gücü bile yetmiyor. Belki de Deha'nın yaşadığı sorunlardan biri de buydu. Dizide fazlasıyla ses getiren bir diğer başrol, İskender karakterini canlandıran usta oyuncu Uğur Polat. Gerçekten ekran başındaki birçok kişi, belki de sırf onun olduğu sahnelerde daha çok dikkat kesildi diyebiliriz. Uğur Polat, Türk tiyatrosunun ve sinemasının en saygın isimlerinden biri. bin dokuz yüz altmış bir Malatya doğumlu ve Ankara Devlet Konservatuvarı mezunu. Sadece dizilerde değil, yıllardır sahnelerde, sinemada ve tiyatroda kendine hayran bırakan performanslara imza atmış bir oyuncu. Ama şöyle bir gerçek de var. Yeni nesil onu en çok Ulan İstanbul dizisindeki Kandemir karakteriyle tanıdı. Hani o dolandırıcılıkla adalet arayan ekibin lideri vardı ya, işte o rol Uğur Polat'ın geniş kitleler tarafından sevilmesini sağladı. Hem sert, hem sevecen, hem baba figürü gibi. İşte o karma duyguları bir arada çok iyi veriyor. Deha dizisinde ise İskender karakteriyle yine güçlü, karanlık ama aynı zamanda gizemli bir figürü canlandırdı.
Ve açıkçası izleyici olarak onu daha fazla aksiyon dizilerinde, derin karakterlerde görmek istiyoruz. Çünkü öyle bir oyunculuk gücü var ki sadece durup birine bakması bile sahneyi çekip alabiliyor. Umarız ki Uğur Polat'ı mafya polisiye dizilerinde izleme şansı buluruz. Sonuç olarak Deha dizisi, konusu, başrol oyuncuları ve farklı dünyasıyla bir potansiyel taşıyordu. Ama bazen sadece iyi oyuncular ya da güzel bir fikir yetmiyor. Zamana, doğru stratejiye ve izleyiciyle kurulan bağa da ihtiyaç var. Dizinin vedası birçok kişiyi şaşırttı ama geriye baktığımızda neden olmadı sorusunun da aslında birçok cevabı var. Sizce Deha devam etseydi nereye evrilirdi? İkinci sezonda neler görebilirdik? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Aras Bulut'un yeni dizisi yakında belli olacak. En ufak gelişmede videosunu paylaşacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.